Var bir karın ağrın gene senin. Gel gel.
Kız. Ayşe. Bilal Ağa nasıl?
İyi. Aldı cevabını oturayım.
Kız Cazibe. Sana da bir kahve yapsınlar da ağzın tatlansın.
Ağam sağ ol ama ağam kahve içecek mi içecek halim malim kalmadı benim. Ezo'ya pek bir üzüldüm. Başım çatlayacak.
Moralimizi bozmayacak. Madem Ezo dertlidir, derdine deva bulucu. Bak ben şöyle düşüneyim. Misafire kahve dedik lan, ne duruyorsun lan, ne duruyorsun sen? Kızı gezmeye götürmek lazım. Acık açılsın, kafası dağılsın. Yoksa kendine gene bir şey yapacak yavrucak. Ben onu öyle bir yaşatacağım, öyle bir gezdireceğim, öyle bir oyalayacağım ki onu unutup gelecek derdini.
Gezdireceksin tamam da ağam. Nasıl yapıcı? Kız gezer mi senle?
Nikahımı alacağım onu, balayına götüreceğim. Git Dinar Ağa'ya söyle, ben bu gece gelip yarım kalan işi bitireceğim. Kız ne olduğunu anlamadan atacağım arabaya. Ver elini Antalya. Şöyle en iyisinden bir otel, denize nazır. Kendini dinlesin bir. Sakın ha, bak elimi bile sürmeyeceğim. Yeter ki Ezo iyi olsun. Her şey zamanla. Kızı bir kenara çek, otur tatlılıkla anlat. Öyleyken öyle dersin, o da ses etmez.
Ağam.
Başka çaresi var mı zaten? Akıllı olsun, akıllı.
Ağam az dinlesen beni.
Söyle Cazibe, söyle.
Kız Ali'ye nikahlılarmış.
<coughs> Ne diyorsun sen cakcak? Kimin malını kime nikahlıyorlar? Öldürürüm ben o Ali'yi. Ezo'nun Ali'yle ne işi olur?
Nasıl olayım o iş Cazibe abla? Şimdi...
Bir şey oldu yok. Daha olmuş bir şey yok. Aa size yemin. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Aa size yemin. Öldürürüm. Aa buraya yazayım. Lan onlar anlayamadılar beni. Buraya yeminle yazayım. Daha anlayamadı onlar beni. Ben kimim be? Ben kimim?
Haklısın ağam.
Ulan benim kim olduğumu bilmeyeyim onlar.
Haklısın, haklısın ağam. Ağam haklısın.
Öldürürüm onları.
Haklısın ağam. Haklısın ağam.
Öldürürüm.
Haklısın ağam, haklısın, haklısın.
Ben de akıllar tükenir mi lan? Ne bakıyorsunuz be? Geçin içeri. İçeri. Nikahlasınlar da görelim bakalım. Dövüyorlar.
Zühre ana sağ et suyu kaynatmış, acık ye.
Bak çabucak kuvvet yapar. Gözün açılır. Hadi benim güzel kızım ye acık.
Bak, Allah'ın verdiği canı bir tek Allah alır. Böyle yemeden içmeden durmakla günahına günah katmaktasın. İyi şeyler değildir bu yaptıkların.
Kızım cehenneme gidersin bak. Allah canını alacak olaydı. O da iner miydi? O ip kopar mıydı hiç?
Ben de şans olaydı zaten. Ana bak. Benim yüzümden olan sevdiğinden olacak. Madem köylü evlendirin illaki diye laf ediyor. Yarın bindirin beni arabaya, ben ebe anama gideyim. Orada kimseye batmam. Farz etsinler ki ben öldüm. Benim acım bana yeter. Bir de Ali ile Meryem için üzülmekten cehennem azabı çeker oldum. Asıl günah bu. Ana, sevenleri ayırmayın.
Bu senin kızın laftan anlamaz mı? Bir de sen konuş, şunun aklını başına getir. Utancından vallahi Dinara'ya bir şey olacak. Zaten acılıyık, bir de seninle uğraşıyoruz.
Daha Ömer'in acısı pek taze Hacer Hanım. Ondan kızım ne ettiğini bilmey.
Bak, gidersen Dinara gelip bulur seni, vurur vallahi. O adam namusu için yaşar. Sonra da dıkanır yığılır bir köşede. Hepten mi söndüreceksin ocağımızı? Ali'yi bu kadar düşünücüydün madem, neden Bilal Ağa'ya varmadın? Ali ne etsin? Ar etti çocuk. Senin şımarıklığın yüzünden de Meryem'den vazgeçti. Artık gır dizini otur. Senin yüzünden yemediğimiz laf kalmadı. Kısmetin böyleymiş. Uzun etme artık.
Gelinlerini salarlar mı bir yere kızım? Nerede görülmüş? Bir haneye gelin giren kız, kocası olsun olmasın onların kızı sayılır. Kızını boşu boş salar mı oraya buraya köylü? Bilmezsin gibi şehre gideceğin değilsin. Allah korusun, doğru söyle kaynanan. Katil mi edeceksin Dinara'yı ha?
Bu oda cennetti bana ana Ömer varken. Şimdi bir kör kuyunun dibi gibi. Allah'ım neden almazsın canımı? Neden o masum çocukların vebalini de bana yüklersin? Oh.
Selamun aleyküm. Hasan. Gel bir gel.
Kal.
Gel gel. Mühim bir şey var seninle konuşacağım. Otur şöyle.
Hayrola Bilal ağa?
Hayırdır hayır. Senin o Ali Efendi'yi bulacaksın sen şimdi gidip. Diyeceksin ki kardeşimi seviyorsa icabını yapsın dedi Bilal Ağa diyeceksin. Ver senin arabayı. Alsın kaçırsın bu gece kızı Antep'e götürsün. Meryem'i bizim ihtiyar halanın evine bıraksın. Yarın da bir yıldırım nikahı bitti gitti. Herkes beni kalpsiz bir insan sanıyor kardeşim. Ama değilim işte. O çocukların boynu bükülsün istemeyeyim. Kıyamayayım onlara. Kavuşsunlar isteyeyim. Dinler hüküm vermiş. Gelinini oğluna nikahlayacakmış. Bu durumda başka çare kalmamıştır. Kaçsınlar. Ben sabah eser köpürürüm. Sonra gelirler, el öperler, aman dilerler. Konu kapanır. Bakma bana öyle Hasan. Sevabı sağ bu işin. Göreyim seni. Hadi Hasan. Kahveci. Çek bir acı kahve.
Yapamam Hasan.
Neye lan? Daha ne isteyin? Danışıklı dövüşüklü rahatça alıp gideceksin kızı. Yarın da muradına erersin yavrum.
Ezo'yu çaresiz bırakıp almak için açıyı bu tezgahı. Daha ötesi var mı? Kız kendini astı ona varmamak için. Yengemi benden başka kimse koruyamaz Bilal'den.
Yavrum sen Ezo'yu alırsan bir daha Meyrem bakmaz yüzüne. Hem artık Ezo'yu vermezler Bilal'e bundan sonra.
Rahat bırakmazlar Hasan. Kız dul kalalı nasıl itip kalktı köylü görmeyeyim mi? Evde de kan kustururlar. Bir gün gene canına kıymaya kalkar ya da kaçar gider, ziyan olur bu sefer. Onu benden başka hiç kimse koruyamaz. Ağamın kemikleri sızlamaz mı? Yapacak bir şey yok. Haber ettik imama, sabah kıyılacak bu nikah. Kaderimiz böyleymiş be Hasan.